Iguazu günü bugün. Şimdi biz bir taksiyle anlaştık. Ee, üç bin pesoya gidiş dönüş olarak e, okeyledi. Şimdi de kartını aldım. Biz orada gezeceğiz. Bittikten sonra da onu WhatsApp'tan arayacağız ve gelip bizi alacak. Bakalım, çok harika bir şelale olduğu söyleniyor. Göreceğiz. Evet, e, parkın girişinde kişi başı dört bin peso ödeniyor. Tabii biz Mustafa'dan dolayı iki kişi ödemedik bunu. Şimdi de içerisinde gezmek için birinci istasyonda tren var. Tren içinde tekrar bilet alıyorsunuz ama bu free. Yani bu herkes için ücretsiz. Şimdi gidip o trenle, e, ilerleyeceğiz.
Ha, burada yiyebiliriz yemek. Bu Iguazu şehri hem Paraguay'ın hem eee, Brezilya'nın hem de Arjantin'in eee, tam sınır lokasyonu olmuş oluyor. Şelalenin yüzde yetmişi Arjantin'de, yüzde otuzu Brezilya'da, Paraguay'da sadece bir dökülme noktası kalmış. O konuda Paraguay çok şanssız bir ülke olarak adlandırılıyor. Öyle yazıyor internette.
Çünkü ekonomik olarak çok, e, etkisi var bu ülkelere. Iguazu'dayız. Arkamızda müthiş bir görüntü var. Gerçekten etkilenmemek imkansız.
Iguazu dünyanın en büyük şelale kompleksi.
Dokunabilir miyim?
Iguazu'nun harikalığı. Çok güzelsin doğa.
Iguazu şelalelerinin mavi yolundayız. Yani Super Route'dayız. Şimdi iki kilometre buranın en güzel Iguazu şelalelerinin e, mavi yolundayız. Bu mavi yol yaklaşık iki kilometre sürecek ve bize yeni şelalelerin kapılarını açacak. E, iki kilometrelik bir parkur. Blue Route.
Şimdi e, Super, Superior mıydı bu parkurun adı?
Super Route. Evet, Super Route.
Bunun daha iyi olduğunu söylediler ve şimdi bu parkurdan ilerlemeye başladık. Evet, geldik burada coşa coşa aktığı noktaya.
Şöyle her yerden buraya mı geliyor?
Güney Amerika'ya özgü bir tür olan bu hayvan Guarani dilinde uzun burun anlamına geliyor. Satılıyor ve kokonatlar için ayrı bir e, çöp sepeti var. İnsanlar buraya atıyorlar. Iguazu'yu yürüme şeklinde bir gezdik, gördük. Fakat şimdi yetmedi bize, bir bot turuyla göreceğiz. Onun için biletlerimizi aldık. Kişi başı üç bin peso da buna veriyorsunuz. Bayağı peso peso geziyorsunuz. Şelale oluşturduğu alan.
Tanta agua, por exceso de agua.
Yukarıdan aşağı döküldüğü alan orası.
No sé qué revestía peligro.
O yüzden e, turda üst taraftan geldiğimiz için oraya yaklaşamıyoruz.
Ah, el agua llegaba a la altura de la
Aşağıya düşmeyelim diye. Normalde bu turlar aşağıdan da yapılanları var. Fakat biz ona denk gelmedik.
Bakalım ne kadar yaklaşacağız. Abla bir şey söyleyeceğim.
Şurada yüzen bir şey var.
Bir timsaha bu kadar yakın olmak gerçekten heyecan verici.
Daha demin yaklaşık uzaklaşıyoruz.
Bir anda durduk mesela.
Neremde şu an?
Iguazu'da gezdik. Çok güzel vakit geçirdik. İnanılmaz güzel bir görüntü. Kesinlikle bu lokasyona gelenlere tavsiyemdir. Görün. Burası Iguazu'nun Brezilya tarafında bir kuş parkı. Çok farklı, daha önce görmediğimiz hayvan türleri var. Bunları görmek çok güzel gerçekten. Mesela şu kırmızı kuşlar arka taraftaki. Çok güzel. Flamingolar var. Ülkemize de geliyorlar aslında. Yavaş yavaş ülkemizi terk etmeye başlasalar da. Oh, so cute. Selam. Ne haber? Gamlı baykuşlar. Tukan papağanı.
Tukanlar güzel hayvanlar.
Papaya mı yiyorlarmış?
Demek ki arkadaş papaya mapaya deyince ben papaya yiyen bir tür olarak yorumladım sadece.
Papaya papağan olmasın?
Ha, olabilir. Papaya papağanların yediği tür olarak algılıyorum o zaman şimdi. Çünkü ben acıktım galiba.
Cómo come. Sacarle una foto. Le hago un espacio a la mamá.
Bu kadar hayvansever bir arada, evet, çok önemli. Çok önemli.
Nunca he estado tan cerca.
Bu da hayvansever. Seni seviyorum abi. Evet, böcek hocam. Aa, timsah salyalar akıyor.
Kendisi de suyun içinde.
Bir şey yok.
Bunun adı ne biyoloğumuz?
Ya bunlar şey diyeceğim ama toy kuşu gillerden diyeceğim ama yok değil ya.
Papağanların olduğu bölümdeyiz. Çok güzeller. Hoş.
Böyle bir şey bir ara takılıyor.
E, oluşumuyla ilgili bir alan oluşturmuşlar. Buradakiler tırtıl. Şuradakiler yumurta halinde.
Koza.
Koza halinde. Buraya geçtiğinde tırtıl oluyor. Şurada koza tamamen kendini kaplamış ve kelebek olacak. Burada artık kelebek oluyor. Çocuğum bir çekil. Hayvan insanları karnını deşerek öldüren bir hayvanmış ve Avustralya'da yaşıyormuş aslında. Burada da görülen bir tür demek ki. Kasuari. Burası da hediyelik eşyanın olduğu bölüm. Klasik çıkıştan önce bir yönlendirme durumu söz konusu. La Aripuca'dayız. Burası yine Arjantin'de bir e, Iguazu'da. Iguazu'yu gezmek için geldik. Fakat böyle güzel birkaç tane yer olduğunu keşfettik ve onun için bugün buradayız. Ee, bu Akipuda, Aripuga pardon, şuymuş. Yani bizdeki bu kapanın adı. Şöyle bir park. Evet, burada da bir ağacın kabuğu var. İkiye bölünmüş gövdesi. Mustafa'nın boyundan anlayabilirsiniz ne kadar büyük olduğunu.
Ben bir seksenim. Baston yaklaşık iki yirmi.
Şu da sanırım kendi halkalarından biri. Aripuka'nın
Evet.
büyük hali, insanlar içine girsin, gezsin diye yapılmış. Her yer ahşap, bir doğal yaşam parkı.
Abi deriye salmışlar neden boynu?
Yedi abi.
Şurası cevap verelim değil mi? Belki eşek satıyor. Bakalım. Böyle cinin bir şey varsa şöyle fazla aa sazan geziyor.
Vallahi mı?
Vallahi aşağıda. Bunlar şey ama ya.
Vallahi mı?
Süs balığı zannediyorum. Ama yok.
Sonra sonra.
Yedi fark olan. Gel. Sazanlar var aşağıda.
Şimdi, şimdi ip bağlıyorsun ben montu
He.
Sazan gibi hemen atlama diyorsun ha.
Şunu kafana bey.
Ya uğraşırız.